Kesinlikle belirlenmemiş 2x2 oyun matrisinin çözümü. Bu videomuzda kesinlikle belirlenmemiş 2x2 oyun matrisi nasıl çözülür onu konuşacağız. Öncelikle oyun matrisinin çözümüyle neyi kastediyoruz? Bir oyun matrisinin çözümü demek, satır oyuncusu için optimal stratejinin, sütun oyuncusu için optimal stratejinin bulunması ve aynı zamanda oyunun değerinin belirlenmesidir. Satır oyuncusu için optimal strateji, maksimum kazanca götüren satır ve sütun seçme olasılıkları, sütun oyuncusu için optimal strateji ise minimum kayba götüren sütunların seçme olasılıklarının belirlenmesidir. Bunun sonuçlarında da oyunun değeri yani beklenen değeri hesaplama formülünü inceleyeceğiz burada. 2'ye 2 1, buna M diyelim. A, B, C, D biçiminde 2'ye 2 bir oyun matrisi alalım. Bu oyun matrisi kesinlikle belirlenmemiş bir oyun matrisi ise bu formüller geçerli. Kesinlikle belirlenmemiş bir oyun matrisi olması için eğer değeri içermemesi gerekiyordu. Eğer değeri içerirse kesinlikle belirlenmiş bir oyun matrisi olur ki orada optimal stratejiler zaten kolaylıkla belirlenebiliyordu. Bu kesinlikle belirlenmemiş bir oyun matrisi ise burada öncelikle D'yi hesaplayarak başlayacağız. D dediğimiz şey büyük D diye bir şey hesaplayacağız. Bu D A ile D'nin toplamından A artı D eksi B artı C'dir. Bu D değeri kesinlikle belirlenmemiş bir oyun ise asla sıfır olmaz. Sıfır çıkarsa zaten kesinlikle belirlenmiş bir oyuna biz bunu uygulamaya çalışıyoruzdur ki direkt hata yapıyoruzdur. D eşitliği sıfırdır. Bu tiplerde diyelim her zaman. Yani kesinlikle belirlenmemiş oyun tiplerinde. Şimdi D'yi bu şekilde hesapladıktan sonra satır oyuncusunun stratejisi, optimal stratejisi. Satır oyuncusunun optimal stratejisi. Bunu P'nin üzerine yıldız gösterelim. Herhangi bir P dediğimizde o bir satır oyuncusunun stratejisidir ama optimal strateji onu maksimum kazanca götürecek olan stratejidir.
Burada bir satır matrisi olacak. Burada da ilki birinci satırı seçme olasılığı, ikincisi ikinci satırı seçme olasılığı ki bu ikisinin toplamı da 1 çıkmalı. Buradaki birinci satırı seçme olasılığı D eksi C bölü bundan bunu çıkartıp burada elde ettiğimiz D'ye bölüyoruz. Bunların nasıl çıkartıldığı ile ilgili kısımlara bu videoda girmeyeceğim. İlerleyen zamanda bunların nasıl çıkartıldığı ile ilgili formülleri de konuşabiliriz. Bu da temel, yani oyun matrisindeki hedefler sonucu yapılan hesaplamalarla bunlara ulaşıyoruz. Ama burada girmeyeceğim dediğim gibi. İkinci satırı seçme olasılığı ise A eksi B bölü D. Sütun oyuncusunun optimal stratejisi, bu da onu minimum kayba götüren stratejidir. Burada Q'nun üzerine yıldız koyarak gösterelim. Bu da bir sütun olacak. Bu ilk sütunu seçme olasılığı D eksi B bölü buradan elde etmiş olduğumuz D. İkinci sütunu seçme olasılığımız ise A eksi C bölü D. A eksi C bölü büyük D. Hepsinin altına bunu uzun uzun yazmamak için bunu büyük bir D ile gösterdik. Şimdi geliyoruz bir de oyunun değeri. Bu da bizim buradaki 1 2'ye 2 kesinlikle belirlenmemiş oyunun çözümünde bilmemiz gereken son formülümüz olacak. Ve bu aynı zamanda oyunun beklenen değeridir. Bu pozitif çıkarsa satır oyuncusu ortalama her oyunda o pozitif değer kadar kar ediyor varsayımımız olacak. Negatif çıkarsa sütun oyuncusu her defasında kazançlı çıkıyor demektir. Sıfır çıkarsa ise adil bir oyundur. İki taraf için de bir kazanç söz konusu değildir optimal stratejiler oynandığında. Bunun sonucu da A çarpı D eksi B çarpı C, yani bu matrisin determinantı bölü buradaki D. Bu da oyunun değeri. Value of the game. Oyunun değeri veya beklenen değer de diyebiliriz. Beklenen değer. Şimdi bu konuştuklarımızı bir örnek üzerinde inceleyelim. Bunları uygulamadan önce mutlaka verilmiş olan oyun matrisinin kesinlikle belirlenmemiş bir oyun matrisi olduğunu netleştirmemiz lazım. Gidip kesinlikle belirlenmiş bir oyuna uygularsak bunları direkt yanlış yapmış oluruz.
2, eksi 3, eksi 3, 4. A şıkkı kesinlikle belirlenmemiş bir oyun olduğunu gösteriniz. Bunu sorularda özellikle söylemeyebilir. Siz kendiniz ilk iş bakmalısınız. Ve optimal stratejileri bulunuz. Satır ve sütun oyuncusu için. C. Oyunun değerini bulunuz. Ve sonucu yorumlayınız. Şimdi yukarıda gördüğümüz formülleri tek tek uygulamaya başlayacağız. Ama önce kesinlikle belirlenmemiş bir oyun olduğunu göstereceğiz. A şıkkı. Bu matrisi alalım. 2, eksi 3, eksi 3, 4. Bunun eğer değeri yani saddle value'sunun olmadığını göstereceğiz. Satırlardaki en küçük değerleri yuvarlak içine alıyoruz. Bu satırdaki en küçük değer eksi 3, bu satırdaki en küçük değer eksi 3 yuvarlak içine aldık. Sütunlardaki en büyük değerleri kare içine alıyoruz. Bu sütundaki en büyük değer 2, bu sütundaki en büyük değer 4. Hem kare hem yuvarlak içinde bir değer çıksaydı o bizim eğer değerimiz olacaktı ki o durumda da bu kesinlikle belirlenmiş bir oyun olacaktı. Ve optimal stratejilerde çok basit olacaktı. Saddle value'nun bulunduğu satırı oynar satır oyuncusu, sütun oyuncusu da onun bulunduğu sütunu oynar. Kesinlikle belirlenmiş oyunlarda dünya kolaydı. Eğer değeri yok, değeri yok. Bu nedenle kesinlikle belirlenmemiş oyundur. Belirlenmemiş oyundur. Burada yapacağımız açıklama bu olacak. Şimdi optimal stratejilere geçelim. Neyse yukarıda formülleri göremeyeceğiz ama ben tekrardan yazarım şimdi çözerken. Şimdi B şıkkı. Öncelikle D'yi hesaplayarak başlayacağız. D, A artı D eksi B artı C idi. A, D burada yazalım üzerine. Bu A, bu B, şu C, şu D. A artı D 6 eksi B artı C eksi 6. Buradan 12 olarak bulduk bunu. Şimdi satır oyuncusunun optimal stratejisine geliyoruz. P yıldız diyoruz buna.
D eksi C bölü büyük D, A eksi B bölü büyük D. D'miz 4, C'miz eksi 3 artı 3 olur dolayısıyla bölü büyük D'miz 12. A'mız 2, B'miz eksi 3 artı 3 olur dolayısıyla bölü büyük D'miz 12. Buradaki ikisinin toplamının 1 vermesi lazım. Bunlar satır ve sütunu seçme olasılıkları nihayetinde 7 bölü 12, 5 bölü 12. Oradan da doğru yapıp yapmadığımızı kontrol edebiliriz ki toplayınca 1 çıkıyor. Herhangi bir hata yok. Q'nun yani sütun oyuncusunun optimal stratejisine gelecek olursak D eksi B bölü büyük D, A eksi C bölü büyük D. D eksi B 4 eksi eksi 3 7 bölü büyük D 12. A eksi C 2 eksi eksi 3 5 bölü 12. İkisininkisi aynı gibi çıktı zaten burada. Satırı seçme, sütunu seçme olasılıkları aynı çıktı. Verilen sayılarla ilgili onlar. Bunlar bu satır oyuncusunun optimal stratejisi. Birinci satırı 7 bölü 12 olasılıkla seçecek. İkinci satırı ise 5 bölü 12 olasılıkla seçecek. Sütun oyuncusu ise birinci sütunu 7 bölü 12 olasılıkla seçecek. İkinci sütunu 5 bölü 12 olasılıkla seçecek. Şimdi geliyoruz C şıkkına. Oyunun değeri V eşittir A çarpı D eksi B çarpı C bölü büyük D. A çarpı D 8 eksi B çarpı C 9 bölü 12. Buradan eksi 1 bölü 12 çıktı. Bu sonucun negatif olması V küçük 0 ise sütun oyuncusu bu oyunda kazançlıdır. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz. Burada da 2x2 matrislerin kesinlikle belirlenmemiş bir oyuna ait ise nasıl çözüleceğinin formüllerini görmüş olduk. Ki birçok bu konuları işleyenlerin sınavlarında sormayı sevdikleri bölümdür burası.
Şimdi 2'ye 2 olmasa ne yapacağız? 3'e 3, 4'e 4, 3'e 4 gibi oyun matrisleri olursa. Şimdi bundan sonraki başlığımızda da çekinik satırlar ve sütunları konuşacağız. Büyük boyutlu bir oyun matrisi verecek bize. Biz bunun içindeki bazı satır ve sütunları atarak onu 2x2 bir matrise indirip ardından bu çözümü uygulayacağız. Müfredatlarda bulunan budur. Ve biz de onun üzerine odaklanacağız. Bu hale getirilemeyenlerle işimiz olmayacak genel olarak. Bu derste en azından olunmuyor. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.